Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Halime. Sen kimsin?
Zeynep Özçaman İkra.
<laughs> Zeynep İkra Özçoban. Karpuz Partisi'ndeyiz arkadaşlar. Bacakları uzattık, yerlere oturduk. Karpuzlar gidiyor löp löp. Karpuzlar artık biz anlamıyoruz bu sera işlerinden. Çatlamış, tavuklar dahil olmak üzere, koyunlarımız da dahil olmak üzere. Herkes karpuz yiyor.
Biz tek yemedik arkadaşlar.
Zeynep de bir tane çatlamış bulduk içinden ama dışına attıkları hep çürümüş, çok kötü olmuş, sineklenmiş. Çatlamış yani olduğu yerde.
Arkadaşlar tadına bir bakayım güzel mi diye, çirkin mi diye.
Evet, sizin için Zeynep İkra deniyor. Ta olmamış kelek ama. Nasıl anneciğim?
Aynı kavun tadı gibi.
<laughs> Karpuz kavun tadı gibi mi? <laughs> Tamam, dur anneciğim. Biz kalkalım. Bakın. Oh bak. Cart cart. Ne yiyor? Karpuzun <laughs> giriğini yiyor. O da biliyor bak ağzının tadını. Ben de şeker olduğu için ben fazla yiyemedim. Yani bir iki dilim anca yedim. Yememem gerekiyor ama yine durmadığım için.
Halime plan hayal.
Evet. Hmm. Koyunları taktım. Bakın. Her yer karpuz. Şöyle atalım. Al. Kar, koyunlar bile içini yemiş. Normalde doğrasan her yerini yerler. Karpuzu seviyorlar. Sulu sulu çok lezzetli. Evet arkadaşlar size vereyim, karpuz seramız yakın. İnşallah bu da varmış. Bunlar sağlamlar. Bunlar var. Şuralarda var. Ama işte çatlamış. Fazla sudan mı oluyor, gübreden mi oluyor? Ekenler artık inilebiliyor. Dışarıya taşmış olanlara Zeynep, dışarıda çıkanlar bizim diyor. Bak kızımız büyüyor. Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun annecik? Karpuzlar, koyunlar saldırmış.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için bir tane daha gene iyi mi?
Ye bakalım hadi. Hakkınızı helal edin de.
Bizler para verip arkadaşlar işte bir sefer Zeynep için aldık. Küçücük karpuz, o zaman çok baya bir para verdik. Daha zamanı gelmediği için şu anda karpuz pahalı.
Arkadaşlar.
Bunları dışarıya atmışlar çünkü çatlamış bunlar, yenmez yani, çürümüş, sineklenmiş.
Arkadaşlar. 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 O zaman emmimle gitmiştik. Babamla gitmemiştik.
Evet, emmisi kıyamadı kızıma, çok seviyor çünkü karpuzu.
Bir de Luna Park'a gittik.
Evet, bir tane de tavuklara götürdüm. Ee, yarısını civcivlere verdim, yarısını diğer tavuklara koydum.
Bir de o.
Şurada bakın, şunlar sağlam. Bunlar içinde duruyor. Şurada da var bayağı.
Anne Kenan gelmiş.
Gelsin anne.
Kenan abim gelmiş.
Sera'nın sahiplerinin kabakları da var da kabak sırasında çalışıyorlar.
Anne koyunlar yiyor.
Yesin annem, atmışlar, çürümüş ya. Yesin.
Hayır. Sizin yediğinizi yiyorlar.
Alsın artık, doydun annem, yeter.
Bozdum anne zaten yeter.
Bu sera daha iyi sanki. Çünkü yeşil duruyor. Öteki taraf biraz sararmış duruyor.
Arkadaşlar.
Hmm, şurada arı kovanı vardı. Bakın almışlar. Evet. <laughs> Atmışlar mı anneciğim?
Gelmez. Gel şuradakileri de önden ben gidiyorum.
Yenmiş annem. Bakın arkadaşlar.
Anne önden ben gidiyorum. Özçabanım ya ben.
Evet, öz çobansın ya sen.
Anne sahipleri gelmiş bizi görmesin.
Bir tane şöyle kapak fotoğrafı yapsak annem.
Anne sahipleri gelmiş bizi görmesin.
Şurada da var bakın arkadaşlar. Çok büyükler de var ama işte tarla karpuzunun tabii zaten yanında o şey yapmıyor.
Arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar.
Hiç saman gibi tadı.
Bakıyoruz.
Annem onları etme yavrum. Onlar içi yoktur. Kelektir onlar. Onlardan hastalıklı olduğunu atılmış. Ay bize mi bağırıyorlar? Biz bir şey yapmıyoruz.
Oğluna bağırıyor anne.
Oğluna mı bağırıyor? Tamam.
Oğluna bağırıyor.
Altı dönüm karpuz serasının arkadaşlar. Ee, yeni para nasıl deniyor? yüz yetmiş bin liraya mı verilmiş? Yani eski parayla yüz yetmiş milyar. Altı dönüm serayı satmışlar.
Görüyorum arkadaşlar.
Yarıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Buradan da bir kapak fotoğrafı alalım anne.
Arka anne anne.
Şöyle arkadaşlar serili. Bunlar hastalık sanırım. Hastalık olduğundan çünkü olmaz. Annem yapma bebişim. Ayaklarım batma. Annem etme. Annem çocuğum etme.
Anne.
Bunları işte el arabası olsa da bir şey el arabasıyla götürsek tavuklar bayram eder. Tavuklar çok seviyor. Akşam koyunların önüne bile koysak onlar bile yer yani.
Maşallahı var Seran. Uh, kavun bile atmışlar.
Arkadaşlar.
Zeynep Demit'ten de buldu bu kavunlardan. Bunu da hastalık olmuş, kurumuş çünkü ağacı.
Şu sabunu kopart. Sapını kopart.
Bu çok güzel kavunun tadı çok güzel. Annem.
Anne bir tane daha buldum.
Annem şuraya koyuyorum.
Giderken alırız.
Giderken alırız. E, yumurtaları topladım arkadaşlar.
Toplayalım iyice.
Dün şarj bitti. Eşimin telefonundan çektim ama onu da kendi telefonuma atamadım.
Ya annem o.
Olmadı yani. on tane.
Arkadaşlar baba.
Bakın şurada gördünüz mü?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Annem bakın gördünüz mü? Böyle çatlıyor. Bunlar atılacak.
Ar arkadaşlar.
Yani çürütüp de sinek yapmaması için dışarı atmışlar.
Arkadaşlar. Arkadaş.
Annem lütfen.
Anne arkadaş arkadaşlarıma bir şey söyleyeceğim.
Hı. Söyle annem, dinliyorlar.
Arkadaşlar benim babamın adı Mulis Özçaban.
Evet. Kızımın babasının adı Mulis.
Mulis Özçaban yani.
Ay bakın arkadaşlar şurada da var.
Anne baksana. Oo!
Bunlar sinek yapar.
Anne şuna bak ne kadar büyük. Sinekler arkadaşlar.
Şurada bakın bir tane küçük var ya, o mesela o büyümez.
Arkadaşlar.
Koparılması lazım.
Başka kavun var mı anne?
İleride de çok var.
Ben ileride.
Annem geri dönelim, koyunlar bağırmaya başladı.
Anne ben ben
Bu otları işte yolmaları gerekiyor. Bunlar da hastalık yapar.
sen git anne ben geliyorum.
Ot. Bunu söktükleri zaman buraya koyunu sokarsan bayram eder. Bayram. Aşk git hadi gidelim.
Geliyorum anne.
Hı, maşallah. Sıra sıra. Üçü de güzel.
Anne.
Bunlar. Annem, anneciğim. Hadi gidelim annem, koyun bağırıyor. Biz gidelim.
Anne al. Arkadaşlar ben üç tane buldum.
Evet, üç tane bulmuş yumurta gibi.
Yumurta gibi anne bunlar ya.
Ama kavunun tadı güzel. Karpuzlar biraz şey. Tatsız tuzsuz. Annem yürü yürü. Yürü çocuğum. Oo, bakın arkadaşlar. Şunun da görebili göre gösterebiliyor muyum? Bakın yarılmış. O oraya aktı mı o sinek yapar.
Anne bunu bir de çiğnemişler.
Tamam annem, yanlışlıkla olmuştur. Hadi bebeğim. Koyunlarımız bağırıyor.
Arkadaşlar bir de karpuz olsaydı çok ağır olurdu.
Annem hadi koş da koyunları çevir gel.
Sen kavunları çek.
Hı?
Arkadaşlar kavunun küçüğü.
O domates annem, kavun küçüğü değil.
Kavun sandım ben onu. Gerçekten gitmişler anne.
Annem hadi koş. Feride yengen görürse kızar. Annem. Ha ta oradalar.
Kavunlar. <laughs> Ağzına ne oluyor senin?
Canım çekti.
Canın mı çekti? Hadi gel.
Arkadaşlar sizin de canım çektiyse e, gelin. E, orada elektrik fotoğrafı var.
Ha? Ha.
Oradan sapın, ezanın yanında taşlar var.
Ha. Ha.
Oradan sapın. E, orada bir ev var. Anneannemin evi o.
Ha.
Düz düz gidin, orada bir tane daha turuncu ev var. O bizim de değil. Ramazan'dayım gelin. Düz gidiyorsunuz, orada iki tane yer var.
Ha.
Orada bak görüyorsunuz bak. Şuradan tam geliyorsunuz. Burada bir beyaz şey gözüküyor. Çatılı, kırmızı çatılı.
Ha. Ha.
Orada.
Akıllarına kurban olduğum arkadaşları. Diyor ki ne kızım, diyor ki ne arkadaşlar canınız çektiyse diyor. Caminin oradan diyor. Ezan diyor ya, caminin oradan sapın diyor. Trafa var diyor. Trafanın oradan dümdüz dümdüz gelin diyor. <laughs> Yavrum.
Arkadaşlar gelin mi?
Arkadaşlar buyurun gelin.
Anne gel.
Antalya Kepez'deyiz.
Arkadaşlar size göstereyim. Değişik mi?
Annem hayır hayır bak bıçakla elini elini elini.
Tamam.
Yere koyma.
Nereye koyayım?
Annem ben şu.
Şurada kesip geleyim.
Tamam. Koyunlarımız buraya gelmiş.
Dur anne, ötekileri de getireyim.
Yarın için arkadaşlar asma yaprağı siparişim var. Asma yaprağı toplayacağım. doksan kadar yumurta oldu. Sipariş yok şu anda. Ee, tavuk sordular yine bugün. Piliçlerimi sordular. Köy piliçlerim var iki tane. Yeni yumurtlayacaklar. Hatta birisi yumurtluyor. O küçük yumurta sanırım ona ait. Çünkü içinde şey var. Adını söyleyin. Sarısı var ama yumurta çok küçük. Onlara yüz lira dedim arkadaşlar. Eğer tabii ki işine gelirse, çünkü yüz liraya sattım. Şu andaki yeni gelen zamlara, yeni zamlara e, karşın tavuklar daha da fiyatlanmıştır. yüz lira dedik alırsa. İki tane var dedim. Burada bakın yanlarda yiyorlar.
Arkadaşlar.
Annem!
Gelin.
Sen ye bebişim. Ben size şeyi de göstereyim. Ha, geçen bunu çekmeyi unutmuştum. Bakın arkadaşlar işte bu incirler olgunlaşıyor. Bunun patlıcan yemişi dediğim incirler böyle büyük oluyor bayağı, şöyle yani birazcık daha büyüyecek. Siyahlaşıyor. Bu bir eriyor, bir on güne erer. Yersiniz. Ee, bir de normal incirlerle bir tek daha Ağustos gibi yine erer. Senede iki sefer eriyor. Bu incirin kilosu çok pahalı arkadaşlar da. Annem annem!
Gelsene bir.
Yine çek, olduğu zaman çeker atarım sizlere. Annem. Şu koyunları bir kovala bakalım bir. Ben şu cibileri göstereceğim.
Gel.
Köy tavuklarından, anaç tavuklarımdan bu kaldı arkadaşlar. İngiliz kırmızısı dediğim tavuk kaldı. O da yakında gurk olur. Çöpleri toplamadım bugün. Çöpleri toplamadım. Evet. İşte bakın. Dört civcivimiz kaldı. Yedi civcivden bakın kursakları bile hemen şişmiş. Buğday, buğday koydum. Buğday aldık dün. Ee, üçü tavuk, birisi horoz arkadaşlar civcilerin. Cinsiyetleri belli oldu.
Arkadaşlar.
Karpuzu bakın ditmişler, yemişler. Bu da yeni bastırdığım tavuk. Bugün üçüncü günü.
Arkadaşlar size bir sürprizim var. Arkadaşlar.
Annem!
Anne. Arkadaşlarıma bir sürprizim var.
Altı dengesiz mi? Niye yumurtaların sığmamış? Niye üstüne pisledin? Elime ditme.
Anne.
İnşallah düzgün çıkarır.
Arkadaşlarıma bir sürprizim var.
Annem!
Arkadaşlarıma bir sürprizim var.
Tamam anne, bekle. Arkadaşlar bir saniye bekleteceğim sizi. Kenara geçireyim. Geçirdik. Ha, arkadaşlar ha söyle.
Gel gel. Dolan gelsin lütfen.
Bu tavuğumuzun altı günü kaldı. Bunun da yumurtaların bazıları dışarıda ya, inşallah düzgün çıkarırlar.
Bidi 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 bidi.
Şşş, annem şarkı söyleme.
Söylemiyorum anne. Gel.
Allah! Çekil çocuğum ayağımın altından ya. Ayağımın altına altına geliyor. Aç da değiller ha.
Tavuğun keyfine bak anne.
Hı?
Tavuğun keyfine bak.
Evet. Karpuz partisi yapıyor.
Biz de karpuz partisi yaptık. Üf, suyuna bak anne be.
Annem yapma çocuğum, yapma, tavuklar yesin.
Arkadaşlar gelin.
Bili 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 bili.
Arkadaşlar bir sürprizim var anne. Gel.
Ne? <laughs> Çok yaramazsın sen ya.
<laughs>
Feride! Kolay gelsin abam. Hırsızlık yaptık, hakkını helal et. Karpuz sırasının içinde bir tane çatlak bulduk. Kenardan eğildik götürdük.
Sağ ol, Allah razı olsun. Anam bu bar ruhuna varsın babam. Hepimizden, hepimizden. Gene çatlaklar olmuş ama Feride. Gene çatlaklar olmuş.
Ama gezilecek onlar da işte elim olmuyor.
Sinekten sineklenmesin diye mi atıyorsunuz? Sineklenmesin diye mi atıyorsunuz? Ha, tamam babam. Annem hadi onları kovalayalım. Yok babam ya, benim Zeynep öyle sayıklıyor. Hatta diyor ki ne? Dışarı çıkan golları var ya. Anne bunlar bizim diyor. Bunlar dışarı çıkmış. Bunlar bizim diyor. Bunlar ne zaman karpuz verecek diyor.
Öyle.
Duydun değil mi annem? Dışarı çıkanlar bizim.
O Zeynep'in.
Evet. Hep bakıyor, gelip gidip bakıyor. Onlar da var mı diye. Onlarda da yok.
Dışarıda şeyde var. Ada.
Ha.
Mangal benim sensin kaptın lazımdı bir tane var.
Ha, şey olsun da da o attıklarınızı da görsek onlardan da alır yerdik de. Zeynep şey yapıyor. Benim şimdi şekere dikkat etmem lazım. Ameliyat işi var ya. Ondan o birazcık dikkat edelim.
Biraz tutman lazım.
Aynen, kısmamız lazım.
Kaçtın tutacağım yanına da araba yap.
İşte Haziran'da olacağız da teyzem dedi e, e, iptal eden olur dedi, gelmeyen olur teyzem dedi. Önüne birini alıverir, seni öne alırlar dedi. Dikkat et dedi. Ondan dikkat edeceğiz. Hmm. Kokteyl domates mi?
Koktaya bak.
Maşallah.
Koktaya. Normalde nasıl dikemezdim burayı ya. Kim ormanlayacak, kim bakacak?
Öyle. Kabağa verdiğin hormonlu olmuyor mu?
Olmuyor.
Ha, tamam.
O yapıyor.
Tamam baba.
Geldim kendi kendine oluyor.
Maşallah canım, tadı da güzel bunların.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya, arkadaşlar ya, he. Geliyorum annem. Buraya dışarı kol atanlar bizim. Eyvah. Koyunlar nereye gitmiş görmesin, Feride görmesin. Burada yırtıklardan falan çıkmışlar. Bunlar da eğer kar... Aa, karpuz olursa bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle karpuzlar olursa bize ait. Sağ olsun gelinimiz. Gelinimiz çok genç yaşta annesini babasını kaybetti. Annesi rahim kanserinden, babası şeker hastalığından çok erken yaşta kaybetti. Yedik anasının babasının ruhuna varsın. Mekanları cennet olsun inşallah.
Gelin aldığımızda kınasında çok ağladı çünkü. Annesi vefat etmiş o zaman. Yeni vefat etmişti. Yeni derken gene bir süre geçtikten sonra biz aldık. Gelinimizi Denizlili. Denizli. Dede bağlı gelinimiz. Şunları bir çevirelim. Baklalar yeni döküyor. İçinde bakla bile çıkmış. Şurada var. Bakın, aa, iki tane varmış. Otun içinde görünmüyor. Oo, üç tane var. Otun içinde görünmüyor. Tek sıra ekildiği halde bu kadar yer kaplıyor. Güzel. Büsbüyük. Mahmut abinin serasının ağzında bir tane dışarıda karpuz olmuş. O Zeynep'in dedi. Gidebilirsek. Tabii gidebilir miyiz? Dün size o kargayı da çekecektim. Karga geldi ama benim şarj bitti maalesef. Ama koyunların yanına e, konmadı. Koyunlara takılmadı bugün. Ama geldi, yine geldi o kuyruksuz karga. Yumurtalar arkadaşlar e, bugün az, on tane çıktı. Şimdilik veda edelim arkadaşlar. Görüşürüz. Telefonum çalıyor. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.